Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Rabbim kendi rızası için bir araya gelen ve yine kendi rızası için ayrılan kullarından olabilmeyi hepimize nasip etsin. Allahümme amin. Geçen hafta biliyorsunuz Ra'd suresini sonlandırdık. Allah Subhanahu ve Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'den rızıklanabilmeyi, nasiplenebilmeyi, okumuş olduğu Kur'an ayetleri ile yeniden ve yine yeniden hayatımızı inşa edebilmeyi bütün Müslümanlar birlikte hepimize nasip eylesin. Allahümme amin. Bu hafta Riyazu Salihin okumaları yapacağız. Haftaya yine Allah izin verirse İbrahim suresinin tefsirine başlayacağız. Bir hafta Kur'an-ı Kerim'i okumanın fazileti, dinlemenin değeri, düşünmek, tedebbür etmek, bunlarla alakalı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öğretilerine kulak vereceğiz. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ve mectema'a kavmun fi beytin min buyutillahi yetlûne kitaballah. Bir cemaat Allah'ın evlerinden bir evde toparlanır. Allah'ın kitabını okurlarsa ve yetedârasûnehu beynehum ve kendi aralarında müdarese, müzakere ederlerse İlla nezelet aleyhimus sekine, onların üzerine sekinet iner. Ve gâşiyethumur rahme, onların üzerine rahmet kuşatır. Rahmet onları her tarafından sarar. Ve haffethumul melaike, ve melekler de onları sarar, sarmalar. Ve zekerahumullahu fîmen indehu, Allahu Teala da bunun sonucunda o kimseleri kendi nezdinde bulunan kimselere beraber anar buyuruyor. Ravahu Müslim. Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadis. Allah'ın kitabını okumak için toparlanmak, onu müzakere etmek, onun üzerinde tedebbür etmek, tefekkür etmek, Allahu Teala'nın kendi katında sadık dediği, kendi katında değerli dediği insanlarla beraber alınmamıza sebep olan amellerden bir tanesi. Rabbim böyle bir amelleri bizlere kolay kılsın kardeşler. Yine Kur'an-ı Kerim'i okumanın fazileti alakalı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin an Ebi Umamete radıyallahu anhu kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Ebu Umame radıyallahu anh'ten ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Sözüne kulak vermiş. İkra'ul Kur'an. Kur'an okuyunuz. Fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Çünkü Kur'an kıyamet gününde kendisini okuyanlara şefaatçi olacaktır. Ravahu Müslim. Yine Müslim'in rivayet etmiş olduğu hadislerden bir tanesi. Evet, Kur'an'ı okumayı emreden niçin ama niçin? Çünkü Kur'an kıyamet gününde sahibine, yani okuyanla şefaatçi olacak diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Yine bir diğer hadis. Anin Nevvas İbni Sem'an radıyallahu anh kâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekul. Yine Nevvas İbni Sem'an radıyallahu anh'ten ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Yu'ta yevmel kıyameti bil Kur'an ve ehlihi. Kıyamet gününde Kur'an ve onun ehli getirilir. Kıyamet gününde Kur'an ve onun ehli getirilir. Kimdir Kur'an'ın ehli? اَلَّذ۪ينَ كَانُوا يَعْمَلُونَ بِهِ فِي الدُّنْيَا. Dünyada hayatlarını Kur'an'a göre düzenleyenler. Dünyada Kur'an'a göre yaşayanlar. Dünyada hayatlarını Kur'an'a göre tanzim edenler, düzenleyenler ve Kur'an getirilir. Takdumuhu Suratul Bakara ve Ali İmran. Bakara suresi ile Ali İmran suresi onun hakkında onların önüne geçer. Yani onları müdafaa etmek için, onları savunmak için Bakara suresi ve Ali İmran suresi ne yapar? Onlarına geçer. Ne için? Tuhaccani an sahibihime. İşte o sahiplerini, o Bakara'yı ve Ali İmran'ı okuyanları müdafaa etmek için, onların hakkında başka bir rivayette şefaatçi olmak için mücadele ediyorlar. İşte Kur'an okumak, okumuş olduğun Kur'an'a göre hayatı düzenlersen, yalnız şuraya dikkat etmemiz lazım. Nereye? اَلَّذ۪ينَ كَانُوا يَعْمَلُونَ بِهِ فِي الدُّنْيَا. Dünyada Kur'an'a göre hayatı düzenleyenler Kur'an ehli. Kur'an'ı okuyanlar demedi sadece. Kur'an'a göre hayatını tanzim edenler, düzenleyenlerdi. Rabbim yine bizi Kur'an'a göre hayatlarını tanzim eden kullarından eylesin.
Bir diğer hadisimiz An Osman İbni Affan radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Osman İbni Affan hepinizin bilmiş olduğu radıyallahu anh'ten gelen bir rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlarınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Bakın öğrenmek de bir iş, öğretmek de bir iş. Kur'an'ı öğrenmek ve öğretmek. Bu sizin diyor en hayırlarınız. Hayrukum. Sizin en hayırlarınız. Şu anda şu meclisin en hayırları Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerdir. Yine bir diğer hadisimiz An Aişe'te radıyallahu anha galet kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Müminlerin annesi Ayşe radıyallahu anhadan gelen bir rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. اَلَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَهُوَ مَاهِرٌ بِهِ مَعَ السَّفْرَةِ الْكِرَامِ الْبَرَّةِ. Evet. Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyanlar. اَلَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَهُوَ مَاهِرٌ bihi مَعَ السَّفْرَةِ الْكِرَامِ الْبَرَّةِ. Evet. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyan kimse vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. وَالَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَيَتَتَعْتَعُ ف۪يهِ وَهُوَ عَلَيْهِ شَاقٌ لَهُ اَجْرَانِ. Kur'an-ı Kerim'i kekelleyerek okuyan kimse için ise iki kat sevap vardır. Bakın Kur'an'ı öğreten ve öğrenen. Öğrenmeye çalışıyor, zorluk çekiyor, kekeliyor, mücadele ediyor. Ona iki sevap var. Diğerine bir sevap, ona iki sevap var. Niye? Azminden dolayı, mücadelesinden dolayı ona iki tane sevap var. Yine bir diğer hadisimiz. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten gelen bir rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Meselul müminillezî yakra'ul Kur'âne meselul utrucce. Kur'an okuyan mümin portakal gibidir. Rihuha tayyibun ve ta'muha tayyibun. Onun rihi, onun kokusu hoş, tadı güzeldir. Evet, sınıflandırmaya lütfen dikkat edin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an okuyan mümin portakal gibidir diyor. Kokusu da hoş, tadı da hoş. Devam ediyoruz. Ve meselel müminillezî la yakra'ul Kur'an. Kur'an okumayan mümin ise Kemeselit temrah, hurma gibidir. Kur'an okumayan mümin hurma gibidir. La riha leha, onun kokusu yoktur. Ve ta'muha hulvun, ama onun tadı güzeldir. Ve meselül münafıkillezî yakra'ul Kur'an. Şimdi de Kur'an okuyan münafığa geldi sıra. Lütfen dikkat. Kur'an okuyan münafık. Kemeselir reyhane. Kemeselir reyhane. Kur'an'ı okuyan münafık ise reyhan. Hani bir diğer ismi fesleğen diyorsa fesleğen gibidir. Rihuha tayyibun. Onun kokusu güzeldir. Ve ta'muha murrun. Tadı ise acıdır. Ve meselül münafıkillezî la yakra'ul Kur'an. Kur'an okumayan münafık ise, bakın Kur'an okumayan münafık ise kemeselil hanzaleti, Ebu Cehil karpuzu gibidir. Leyse leha rihun ve ta'muha murrun. Onun kokusu da yoktur, tadı da acıdır. Evet. Bakın Kur'an okuyan mümin, Kur'an'ı okumayan mümin. Kur'an'ı okuyan münafık, Kur'an'ı okumayan münafık. Allahu Ekber. Şu teşbihe bir bakın. Teşviye hem teşbih var hem de teşvik var. Yani portakal olan müminlerde olabilmek için, Kur'an'ı okuyan müminlerde olabilmek için, tadı ve kokusu hoş ve tatlı olan müminlerde olabilmek için çalışmamız lazım, gayret göstermemiz lazım. Safımız burası kardeşler. Yine bakın Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh. Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh yine hepinizin bilmiş olduğu müminlerin halifesi olan ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbe akvâmen ve yada'u bihi âkharîn. Allah bu kitapla, bu Kur'an'la bazı kavimleri yükseltir, bazılarını da alçaltır. Evet. İnsanlar Kur'an'la yüceliyorlar, Kur'an'la alçalıyorlar. Kur'an'la yücelen insan, Kur'an'la alçalan insan. Ömer radıyallahu anh'tan gelen bu rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurdu diyor ya kardeşler. Bakın Ömer radıyallahu anh Mekke'ye biliyorsunuz bir vali tayin ediyor. Nafi İbni Abdülharis. Nafi İbni Abdülharis. Evet. Bu Mekke taraflarında Usfan'da Halife Ömer'e rastlıyor. Halife kendisine bu vadi halkına kim memur tayin ettin diye sorar. O da İbni Ebza'yı tayin ettim der. Ömer radıyallahu anh soruyor. Sen diyorlar İbni Emza kimdir?
Diyor ki bizim azatlı kölelerimizden biridir cevabını verir. Ömer radıyallahu anh sen onların üzerine bir azatlı köleyi mi tayin ettin deyince Nafi, fakat o Allah'ın kitabını en iyi okuyan ve bütün farzları da bilen biridir der. Bunun üzerine Ömer radıyallahu anh dikkat edin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyur diyerek İnna Allaha yerfa'u bihâzel kitâbe akvâmen ve yada'u bihi âkharîn. Bu hadis-i şerifi söylüyor. Allah bu Kur'an'la bazen yükseltir, bazen alçaltır. Bakın azatlı bir köle Kur'an'ı bildiği için, Kur'an hükümlerini, farzları bildiği için ne oluyor? Vali tayin ediliyor. Kimin başına? İşte zenginlerin başına. Kimin başına? Soyu sopu olanların başına. Kabilesi olanların başına azatlı bir köle. Sadece Kur'an'ı bildiğinden dolayı ve Kur'an hükümlerini, farzlarını bildiğinden dolayı vali tayin ediliyor. Kardeşler, Kur'an'ı bilmek Allah'ın bir lütfudur. Kur'an'la amel etmek Allah Azze ve Celle başka bir lütfudur. O yüzden bu meseleler önemli. Kur'an ehli, zikir ehli olan kimseler toplumumuzun, cemiyetimizin, Müslümanların halkalarının en güçlü halkasıdır. Kur'an ehli olanlar, zikir ehli olanlar. Çünkü bunlar her zaman değer görmüşlerdir. Tarihte, İslam'ın adalet hükmetmiş olduğu yıllarda, zenginlerin hüküm sürmediği yıllarda, soyu sopu olanların, arkası olanların hüküm sürmediği yıllarda, Allah'ın hükmüyle hükmedilen yıllarda, işte böyle adil yıllarda Kur'an'ı en iyi bilenler, fakir bile olsa, üstü başı olmasa bile hep ne yapmışlardır? Allahu Teala'nın ikramıyla hep yücelmişlerdir. Evet, bir diğer hadisimiz An İbni Ömer radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. İbni Ömer, Ömer radıyallahu anh oğlu biliyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diyor. La hasede illa fi ithneyn. Şu iki kişiye gıpta edilir. Şu iki kişinin dışında kimseye haset gıpta edilmez. Bakın, hasetten kastımız ne? Gıptadan bahsediyoruz. Yani ondaki özellik bende de olsun ama onda dursun. Onda da dursun. Onda olması istemezsen olmaz. Bu caiz olmaz. Bu kıskanmak olur. Bu kıskanmak olur. Onun yok olması demek kıskanmak olur. Ama gıpta etmek demek, onda olan özelliklerin onda olmasını istemek ve bununla beraber Allah'ım filan kimse özellikler ben de istiyorum demektir. Şu iki kimseye ancak gıpta edilir diyor. Gıpta. Yani özenilir. Gıpta etmek diyorlar ya, özenilir. Örnek kabul edilir. Birincisi Raculun atahullahul Kur'ane fehuve yakumu bihi ana'el leyli ve ana'en nehar.
Allah'ın kendisine Kur'an verdiği ve o Kur'an'la gece gündüz onunla meşgul olan kimseye. Allah bizi böyle kılsın değil mi? Allah kendisine Kur'an vermiş ve gece gündüz derdi, çabası, gayreti Kur'an'la meşgul oluyor. Onu öğretmek, onu anlatmak, hükümlerini anlatmak, onu birilerine aktarmak, anlatmak bu. Gece gündüz. İşte buna gıpta edilirmiş. İkincisi, وَرَجُلٌ آتَاهُ اللّٰهُ مَالًا <clears throat> فَهُوَ يُنْفِقُهُ آنَاءَ اللَّيْلِ وَآنَاءَ النَّهَارِ. Yine Allahu Teala'nın kendisine mal verdiği ama bu malla gece gündüz infak eden kimseye gıpta edilir. Allah'ım benim de şöyle malım olsun da ben de böyle hayır hasenat yapayım, ben de böyle infak edeyim, sadaka vereyim, zekat vereyim demek. Ancak bunlara gıpta edilir. Bakın gıptaya değer bir iş. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek ve öğretmek. Yine bir diğer hadisimiz Anil Bera İbni Azib radıyallahu anhuma. Kale Bera İbni Azib radıyallahu anh şöyle dedi. Kâne raculun yakra'u suratul Kehf. Bir tane adam Kehf suresini okuyormuş. Ve indehu farasun. Adamın yanında bir atı varmış. Marbutun bi şatayni. Bi şatayni. Marbutun bi şatayni. Adamın atı uzun uzun iplerle bağlıymış. Böyle dardan bağlı değilmiş. <clears throat> Adamın atı uzun uzun iplerle bağlı bir atı varmış. Fetagaşşehuthu sahabetun fecealet tednu. O adamın üzerine bir bulut kapladı ve ona yaklaşmaya başladı. Ve ceale ferasuhu yenfiru minha. Atı da o buluttan kaçmaya başladı, ürkmeye başladı. فَلَمَّا أَصْبَحَ أَتَى النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve sellem فَذَكَرَ لَهُ ذَٰلِكَ. Sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gitti ve olayı olduğu gibi anlattı. Ben Kehf suresini okuyordum. Atım da uzun iplerle bağlıydı. Derken bir bulut geldi, bize yaklaştı, atım ürkmeye başladı deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tilke sekine. Bu sekinettir buyuruyor. Tenezzelet lil Kur'ani, okumuş olduğun Kur'an'dan dolayı inmiştir. Yani sen Kur'an'ı okuduğun için bu Kur'an'dan dolayı inmiştir. Yine Ebu Sa'id Hudri rivayeti sonunda ne var kardeşler? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlar meleklerdir. Seni dinliyorlarmış. Eğer okumaya devam etseydin sabaha kadar seni dinlerler. Hak da onları görür. Haktan kendileri gizlemezlerdi buyuruyor. Demek ki Kur'an okunduğu zaman bakın ihlas, samimiyet olduğu zaman melekler geliyor. Sekinet geliyor. Sekinet ne? Kalp yumuşuyor.
Kalp yumuşuyor, sakinleşiyor. Allah Azze ve Celle yakınlaşıyorsun, ona güveniyorsun. Yani sekinet bunları ifade ediyor. İşte Kur'an okuduğumuz zaman hani insanlar şunu tartışıyorlar ya, Kur'an'ı abdestli mi okumalıyız, abdestli mi okumalıyız? Ya ashab-ı kiram böyle bir tartışması olmamış. Onlar Kur'an okudukları zaman nasıl etkilenebiliriz? Nasıl istifade edebiliriz? Kur'an'a karşı saygı ve hürmet içerisindeylermiş. Şimdi bunu tartışmamışlar bile. Bunu gündeme bile almamışlar. Bu yüzden dolayı bizler de eğer ihlas sahibi olursak, samimi olursak kardeşler, Allah Azze ve Celle bu sekineti emin olun bize nasip edecektir. Allah Subhanahu ve Teala Kur'an'a karşı iştiyak duyan, ona karşı sonsuz muhabbet duyan, okumuş olduğu ayetlerle hayatını inşa eden, Kur'an sayesinde izzetlenen, derecesi yükselen kullarda olabilmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Allahümme amin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve estağfiru ve tubu ileyh ve huvel gafurur rahim. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.